Bismillahirrahmanirrahim. Kuranufku.com sitemizin 3. fikir yazısı her namazda okuduğumuz Fatiha suresinde yer alan Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi Allah ifadesiyle ilgili olacaktır inşallah. Bu konuşmada bu ifade üzerinde kısaca duracağız ve din gününün manasını birlikte araştıracağız. Efendim, ortada bir mal varsa o malın zorunlu olarak bir sahibi vardır. Bizim dediğimiz şeyler gibi mesela. Kainatta içindekilerle birlikte bir mülktür ve bu mülk Allah'a aittir. Bizim dediğimiz şeylerin mesela otomobilimizin, evimizin, kalemimizin, ceketimizin, gömleğimizin nasıl bir amacı varsa bu kainatın ve kainatın içindekilerin de bir yaratılış amacı vardır. Nedir bu amaç? Cevap için Kur'an'a baktığımızda şunu görüyoruz. Rabbimiz bu alemleri din için yaratmıştır. Evet, bu güzel dünyamızın ve bu güzel insanların yaratılış nedeni dindir. Dünya ve insan din için yaratılmışlardır. İnsanın ve dünyanın yaratılış gayesi budur. Din. Bunun kanıtı nedir diye sorabilirsiniz. Bunun kanıtı ilk insanın aynı zamanda bir peygamber olmasıdır. Hazreti Adem ilk insandır ve ilk peygamberdir. Kur'an'ın ifadesine göre Rabbimiz çok sayıda peygamber göndermiştir. Peygamberlerin insanlığa tebliğ ettiği şey dindir. Din bize Allah'ı ve Allah'ın varlıklarını, bunların nedenini ve Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını tanıtır. Allahü Teala'nın son kitabı, diğer kitapların yani ilahi kitapların hükümlerini de içinde toplayan Kur'an'dır malumunuz. Rabbimizin son peygamberi de Hz. Muhammed Aleyhisselam'dır. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselam son peygamber olarak bütün insanlığa gönderilmiştir.
Bu husus Kur'an'da malumunuz şu ayetle müjdeleniyor. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Bunun sebebi nedir? İnsanlığa dünyanın din için olduğunu öğretmesi. Kurtuluş yolu olan İslam dinini insanlığa tebliğ etmesi ve bu İslam dininin baş öğretmeni olmasıdır. Hazreti Peygamber'in görevi budur. Dini kaynaklarda Allah'ın mülkü olarak dünya, ahiretin ekeneği, bir tarlası olarak ifade edilmiştir. Yaşamak demek, bu dünya tarlasında çeşitli faaliyetlerde bulunmak demektir. İnsana serbest seçimlerde bulunabilmesi için bir irade, yani seçme hürriyeti verilmiştir. Ancak insana din de indirilerek bu hürriyeti karşısında dinle insan sorumlu tutulmuştur. Kur'an'ın ifadesine göre kişi dünya hayatını Allah'a inanarak, dinin gereklerini yaparak yaşarsa ahirette ebedi olarak hayat süreceği cennete girecektir. Aksi takdirde ahiretteki yeni yaşama bölgesi cehennem olacaktır. Efendim, bugün yeryüzünde 7 milyar civarında insan olduğu ifade ediliyor. Bizim gün kavramımız da malumunuz 24 saatlik bir süreyi ifade ediyor. 7 milyar insan her bir günü kendi seçimleri doğrultusunda yaşıyorlar. Ömürleri varsa ikinci bir güne de ulaşabiliyorlar. Yani dikkat ediniz, gün tek. Fakat 7 milyar insan her bir günü 7 milyar ayrı bir gün gibi yaşıyor. Çünkü herkesin kendine özgü bir dünyası var. Ve herkes kendisine verilen günü kişisel parasını harcar gibi kafasına göre harcıyor. Allah'ın bu işte görevli melekleri var. Bir para hükmündeki günü nasıl harcadığımızı, kişinin kendisine armağan edilen günle ne yaptığını tamamen melekler kayıt altına alıyorlar.
Tabir caizse Rabbimiz bir hilkat harikası olarak yarattığı insana pek çok değer vermekte ve onun her bir fiilini kayıt altına almaktadır. Meleklerin tuttuğu bu kayıtlara amel defteri deniliyor. Amel defteri herkes duymuştur. Amel defteri günlük yapıp ettiklerimizin kayıtlı olduğu sistem. Amel defterinin değerlendirileceği ahiret hayatı, yani Maliki Yevmiddin, din günü sadece Rabbimize ait bir gündür, bir hesap günüdür. Ve bugün de her şahıs bu amel defterindeki kayıtları üzerinden dünya günlerinin hesabını verecektir. Allahu Teala'nın huzurunda kişisel hesaplarımızı vermek ve yeni hayatımızın nerede devam edeceğini, bununla ilgili sonucu, Rabbimizin kararını öğrenmek üzere toplanacağımız gün, insanın iradesinin ve hürriyetinin sona erdiği bir gün olarak büyük ve zor bir gün olsa gerektir Yevmiddin. Bu dünyanın ve insanın din için yaratıldığını anlayanlar, kendilerine armağan edilen dünya günlerini kurtuluş sebebi olan Kur'an'a ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bağlı olarak yaşamayı seçerlerse, ahiret sabahının o zor gününde Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi Allah'ın huzurunda onun rahmetiyle muamele göreceklerdir inşallah. Tekrar vurgulayarak sona erdiriyorum. Dünya din içindir. Biz insanlar da Allah'ın mülkünde Allah'ın indirdiği dini yaşamak için yaratıldık. Allah'ın indirdiği dini yaşamak için yaratıldık. Dünya bunun için kuruldu. Bunun farkında olmayanların akıbeti derin bir pişmanlık ve dram olacaktır. Ahiret sabahının pişmanı olmak istemiyorsak Allah'ın İslam diniyle kalmalıyız. Ancak böyle hoşça kalabiliriz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.